Merhaba arkadaşlar. Biraz sesli olmamız gerekiyor.
Arkadaşlar.
Bugün slime'a tıraş köpüğü dökeceğiz.
Eymen slime'ı arkadaşlarımıza Eymen kocaman aç.
Şimdi
Çok dökeceğim. Evet. Ondan sonra yoğuracağız.
çok da fazla dökme.
Eymen biraz kötü olacak. Ondan sonra güzelleşecek. Eymen düzgün tut.
Tamam da yeter, tamam.
Eymen biraz daha.
Tamam, çok ses çıkıyor. Tamam da yeter, yeter.
Yeter. Bu kadar olur. Evet arkadaşlar. Size bir şey yapacağım.
Siz de gelecek olacağım. Hadi hayır, hayır. Çok ses çıkartıyor.
Arkadaşlar. Kartopu ya. Eymen sen de yap. Keyifli oğlum.
Hadi hadi.
Kartopu oynuyorum.
Hadi hadi.
Ay, ay. Arkadaşlar.
Ne kadar bok gibi yaptı slime.
Top. Ay. Eymen onu. Eymen öyle değil o.
Şimdi slime çöpe atacağız.
Ne çöpe atacağız? Yoğurman gerek. Ama çok mu döktüm?
Adı bu hazır slime.
Eymen sen öyle san. Hazır slime her şeyi yapar. Du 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 du.
Çok döktün adı, çok döktün.
Biz oyun. Nah çok döktüm.
Baksana slime oynanmıyor.
Ondan sonra elimizi yıkıyoruz. Onu siliyoruz. Elimizdeki köpükler gidiyor. Slime'da. Pespembe oluyor.
Bakın arkadaşlar.
Ben denedim. Yemin ederim denedim sen yokken. Arkadaşlar size bir şey yapacağım.
Arkadaşlar hazır slime tıraş köpüğü dökülür mü sence?
Dökülür. Vallahi dökülür.
Sesi ortalığı zor. Baksana da ya.
Eymen.
Yazık oldu slime'a ya.
Eymen. Ay. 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 <laughs> Eymen atma çöpe. Ben bir şey biliyorum. Yapma. Eymen al şunu. Eymen, Eymen al şunu. Eymen peşimden al şunu.
Hadi baksana oğlum.
Eymen dökme sakın slime'ı. Biraz daha yor. Hadi elimizi yıkayalım.
Slime'ı nereye koyacağım ben?
Koy oraya. Hiçbir şey olmaz. Hızlı yıkayalım, annemiz gelmesin. Hızlı çabuk çabuk.
Ulan hadi benim üstüme neden döktün tüm slime suyu?
<laughs> Tıraş. Yok.
Arkadaşlar bakın çok kötü oldu.
Karıştıracağız. Bekle.
Yeni slime alana kadar, yeni slime alana kadar size video atamayacağız.
Çok döktüm ben galiba. Evet. Evet.
Abone olup like atın.
Yok, başka saklanmış videosu atarız. Bu benim telefonum bir de. Biliyor musunuz?
Kendi telefonumdan da açarım. Saklanmamış videosu atarız.
Evet. Eymen. Bak ebe olan sayar. Ondan sonra saklanan kişi video çeker. Videoyu yarımda bırakırız. İkimizi de 180 saniye olur.
Hadi baksana.
Ama 3 gibi deyince videoyu başlatacağız. Ben de saymaya başlayacağım.
Abi bu ne içli köfte oldu ya.
Sen kendi telefonunu boş ver. Ben ne yapacağımı biliyorum.
Yıkasın da çok az su dök. Çok az su dök başka türlü.